Kıymetli dostlarım, bugün yine Kur'an-ı Kerim'in o sonsuz derinliğinden bir pencere daha aralıyoruz. En son birlikte Bürûc Suresinin ilk üç ayetini konuşmuştuk. Gökyüzüne, burçlara, yıldızlara ve o vaat edilen güne yapılan yeminlerle başlamıştık bu tefekkür yolculuğuna. Şimdi ise dördüncü, beşinci ve altıncı ayetlere geldik. Ve bu ayetler gerçekten sarsıcı ama aynı zamanda uyarıcı, düşündürücü ve bir o kadar da yol gösterici. Kulak verin şimdi, Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kutile ashabul uhdud. Kutile ashabul uhdud. Hendek sahipleri helak edildi. Bu ayeti duyunca bir an durup düşünmek gerekiyor. Kim bu hendek sahipleri? Neden helak edildiler? Ne yaptılar? Hangi çizgiyi aştılar ki? Allah Teala onları Kur'an'da böyle net bir ifadeyle anıyor. Kutile kelimesi Arapçada öldürüldü, lanetlendi, mahvoldu gibi çok güçlü anlamlar taşır. Rabbimiz burada onların akıbetini tek bir kelimeyle özetliyor. Mahvoldular. Ama neden? Bir sonraki ayette bu sorunun cevabı geliyor. Ennâri zâtil vakûd. Ennâri zâtil vekûd. Alevli ateşle dolu hendekler. İşte bu insanlar içi odunla, yakıtla doldurulmuş ateş çukurları kazmışlardı. Ve bu çukurların içine sadece Allah'a inandıkları için masum müminleri atıyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece Rabbim Allah'tır dedikleri için. Bir inanç, bir teslimiyet uğruna insanlar yakılıyor. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar. Ve bu zorbalar o ateşleri seyrediyor, hatta keyif alıyorlardı. Bakın bir sonraki ayet daha da çarpıcı. İzhum aleyha kuudun, İzhum aleyha kuud. Hani o zamanlar, o zalimler, o hendeklerin başında oturuyorlardı. Düşünün. İnsanları diri diri ateşe atıyorlar ve sonra başında oturup izliyorlar. Sanki sıradan bir eğlenceymiş gibi. İşte Rabbimiz bu manzarayı bize gösteriyor. Ama sadece tarihte yaşanmış bir trajediyi anlatmak için değil. Hayır. Bize bir gerçekliği hatırlatmak için. Zalim her çağda var, zulüm her çağda olur. Ama Allah da her zaman vardır ve onun adaleti de asla gecikmez. Kur'an'da bu kıssayı anlatan ayetler sadece tarihi bilgi vermez, bizi uyarır, bize yön verir. Der ki, ey kulum, sen kimin yanında yer alıyorsun? Ateşi yakanların mı, yoksa o ateşte yansa bile inancından vazgeçmeyenlerin mi? Kardeşlerim, bu ayetleri okurken içimizde bir titreşim olmalı. Çünkü bunlar sadece geçmişin hikayeleri değil.
Bugün de zulme uğrayan müminler var. Bugün de inancından dolayı dışlanan, alay edilen, işinden edilen insanlar var. Hatta bazen biz bile onların yanında durmak yerine sessiz kalabiliyoruz. Ama unutmayalım, Allah her şeyi görüyor. RahmetinKaynağı YouTube kanalında bu ayetleri sadece okumuyoruz. Onları hayatımızla buluşturuyoruz. Çünkü Kur'an bir kitap değildir sadece, bir aynadır. Kendimize bakmak için, ruhumuzu temizlemek için, zalime karşı durmak, mazlumun yanında olmak için bize verilmiş ilahi bir nurdur. Bugün bu ayetlerle bir kez daha şunu hatırlayalım. İman etmek kolay değildir ama onun bedeli her zaman değerlidir ve Allah katında boşa gitmez. Ateşin içinde yanıp Rabbine sadakatle yürüyen o müminler gibi olmayı diliyorum hepimiz için. Rabbim bizleri bu dünyada zalimlerden değil, direnenlerden eylesin. Her çağın hendekleri karşısında dimdik duranlardan, her zulüm karşısında hakkı söyleyenlerden olmayı nasip etsin.